Arkadaşlar bugün size güzel bir tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Kırmızı kapya biberimiz var. İşin bittiği gibi ben ne yapıyorum? Direkt buzluğa koyuyorum. Kesinlikle çözdürmüyorum. Bir ay, 2 ay bunu kullanabilirsiniz. Hatta 3 ay kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken ihtiyacınız olan kadar doğrayın. Tekrar buzluğa atın. Şimdi bunu tekrar buzluğa atıyoruz. Malzeme doğrayacağız. Soğanları fazla ufak doğramayacağız. Yemeğin içinde görselliği güzel olsun. Kapya biberi en son doğrayacağız. Elinizde köy biberi, yeşil biber hangisi varsa onu kullanın. Biber çok fark etmez. Önemli olan yemeğe hem görsellik vermek hem lezzet vermek. Soğanın içine şöyle ortadan ikiye bölünmüş 3 tane de sarımsak atıyorum. Şimdi sıra geldi tavuğunu doğramaya. Kişi başı 150 gramdan aşağı hesaplamayın. Yemeğimiz 5 kişilik olacak. Tavukları çok fazla iri doğramayalım. Normal kuşbaşı. Tavukları da doğradık hazır. Şimdi bu yemeği kremayla da yapabilirsiniz. Sütle de yapabilirsiniz. Herkesin evinde krema olmuyor. Ben bu yemeği size sütle yapacağım. Ocağımızın altını yaktık. Tavanın ısınmasını bekleyeceğiz. Tavuğu terbiye yapmadık. Kırmızı biberimiz hala dolapta bizi bekliyor. Onu en son katacağımız zaman devreye alacağız. Yarım fincan sıvı yağ. Tamamını koymadım yarım fincanın. Daha sonra ihtiyacımız olursa biraz daha ilave edeceğim. Şimdi yağın ısınmasını bekleyeceğiz. Tavukları karamelize yapacağım. Her zaman soruyorlar usta tavukları işte önce mi katacağız sonra mı? Arkadaşlar bu yemeğine göre değişir. Nasıl bir yemek yapmıyorsan ona göre şekil alacağım. Bu yemekte de önce tavukları kavuracağız. İçindeki yeşillikle soğan biraz görünür olacak. Yağımız tavamız ısındı. Hemen tavuğu döküyoruz. Tavuğu döktükten sonra karıştırmıyoruz. Sadece şöyle bir etrafına dağıtıyoruz. O kızarmaya başladığı zaman, pişmeye başladığı zaman kendiliğinden bırakır. Biz bu aşamada tavuğu karıştırmaya kalkarsak ne yapar? Tavanın dibine yapışır. Tavuklarımız parça parça olur. Ortalama 3 dakika geçti. Şimdi tavuğa dokunacağız. Yanıyor mu yanmıyor mu? Dibine yapışıyor mu yapışmıyor mu diye. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tavuk kendiliğinden bırakıyor. Eğer biz bunu, şu daha kendini bırakmıyor. Eğer biz bunu attığımız gibi karıştırsaydık dibine yapışırdı, parçalanma yapardı. Bırakmıyorsa bırakmayan biraz daha beklesin. Bırakmayanlar için bir dakika daha beklettim. Hemen şöyle bir karıştırıyor. Görüyor musunuz? Çok rahat bir şekilde kendini bıraktı.
Yüksek ateşte pişirme işlemine başladık. Şöyle bir rengine bakın. Tavuklarımız karamelize olmaya başladı. Tam bu aşamada soğanını katıyoruz. Soğanın içinde sarımsak var. Aroma için, sarımsak kokusu için değil. Biraz da soğanları kavuracağız. Soğanları da çok acele etmeyeceğiz. Soğanların çiğ kokusunun mutlaka gitmesini bekleyeceğiz. Rengini bir kaybetsin. Soğanlar da iyice kavruldu. Şöyle bir görün. Tavamızın dibi de rengini kaybetti. Tam istediğimiz lezzeti, istediğimiz kıvama geldi. Bu aşamada biberlerini katıyoruz. Arkadaşlar biberi kattığım gibi hemen dolaba gittim. Biberi çıkarttım, doğradım. Son bir şekilde katacağız. Bunu çözdürürsek çürümüş sebze gibi olur. Orta ateş alıyor. Tavamız yanmaya başladı. Biberleri de bir karıştırdım. Tam bu aşamada bir tatlı kaşığı un serpiyorum. Onu şöyle bir karıştıralım. Bu yemeği yaparken artık bundan sonra karar sizin. İster zerdeçallı yaparsınız, ister körülü yaparsınız. İkisi de aynı rengi verir, aynı lezzeti vermez. Şöyle içine 2 çay kaşığı tepeleme zerdeçal atıyorum. Bir de onunla karıştırıyorum. 1 çay bardağı soğuk süt katıyorum. Yemek yapış yapış olacak. Şöyle karıştırdık. Biraz daha sulu olmasını istiyorum. İkinci çay bardağı soğuk sütümüzü kattık. Bundan sonra kesinlikle vermiyoruz. İkinci çay bardağı soğuk sütün yerine isterseniz su da katabilirsiniz. Yemeğimizin kısık ateşte kaynamasını bekliyoruz. Sütü kattıktan sonra ortalama 3 dakikada kaynattım. 3 dakikayı geçirmedim. Tencerenin dibini tamamen şöyle iyice sıyırdım. Bütün lezzetleri alsın diye. Şöyle bir gösterelim.
Buna baharat kullanmayacağım. 1,5 çay kaşığı tuz atıyorum. Baharat tercihi tamamen sizin. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yapış yapış oldu. Altını kapatacağız. 2-3 dakika daha dinlendireceğiz. Tam istediğimiz kıvama gelecek. Yemeğimizi hemen şöyle bir sunalım. Bu işler böyle arkadaşlar. Tabağın neresi kirlendiyse yemeği oraya koyacağım. Yemeğimiz bu. Baharat tercihi tamamen size kalmış. Sizi mutlu eden baharat varsa içine az bir şey katabilirsiniz. İnşallah öğretici video olmuştur. Sayfamda 1000 üzerinde yemek tarifi var. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. İstediğiniz yemeğin ismini yazın. Her türlü yemeği bulabilirsiniz. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.